Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhaba. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Pnömatik eğitimlerimize hem simülasyon hem de set üzerindeki uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bugün bir pnömatik pistonu sürekli çevrimde çalıştırmak için konum algılaması yapan switchlerle çalışacağız. Tabii bizim kullanacağımız switchler pnömatik switchler, 3/2 ya da 2/2 valfe benzeyen switchler olacak arkadaşlar. Tabii set üzerinde uygulama yapmadan önce uygulamada nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Tabii öncelikli olarak simülasyon programında yapacağız, uygulayacağız arkadaşlar. Artık sektörde mekanik switchler çok kullanılan switchler olmuyor. Biliyorsunuz artık dijital switchler var, dijital sensörler var ama pnömatikteki sürekli çevrim mantığını ve valve kullanım mantığını öğrenebilmeniz için özellikle valfli mekanik switchleri bilmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simülasyon programına geçmeden önce simülasyon programında kontrolünü gerçekleştireceğim. Yani geri stroke'ta ve ileri stroke'taki konumlarını algılamak istediğim silindirimin maksimum stroke uzunluğunu bilmek durumundayım. Benim şu anda elimde bulunan pistonun maksimum stroke uzunluğu arkadaşlar 10 santim. Yani 100 milimetrelik bir çıkma mesafesine sahip silindirimin. Birazdan bunu set üzerinde uygulayacağım. Ama önce set üzerindeki çalışmanın ön izlemesini, yani simülasyonunu görmem için tabii ki simülasyon programı kullanmam gerekiyor. Şimdi simülasyon programında yavaş yavaş çalışmaya başlayalım. Tabii ben öncelikli olarak bir çift etkili silindir kontrol edeceğim. Bunu şöyle biraz büyütelim arkadaşlar. Çift etkili silindiri neyle kontrol edeceğim? 4/2 ya da 5/2 son kumanda elemanıyla şuradan 5/2'yi alıyorum. Son kumanda elemanı valfimi buraya yerleştirdim arkadaşlar. 2 numaralı ucunu ve 4 numaralı ucunu silindirime bağlamış oldum. Şimdi ben bu videoda ne yapacağım? Bu videoda silindirimin geri stroke'unu ve ileri stroke'unu algılayacağım için onu şu şekilde yapıyorsunuz. Silindire çift tıkladım. Bakın hemen silindirin üzerinde bir tane cetvel açıldı arkadaşlar. Buradan Labels menüsüne geliyorum. Diyorum ki silindirimin geri stroke'unu A0 diye bir sensör algılasın. İleri stroke'unu da A1 diye bir sensör algılasın diyorum. A0 sensörünün başlangıç mesafesi 0, bitiş mesafesi 0. A1 sensörünün başlangıç mesafesi 100, bitiş mesafesi 100 dedim arkadaşlar. Yani A1 sensörü silindir maksimum stroke'a ulaştığı anda algılama yapacak. Buraya 100 yazdığım için. Buraya şimdi mesela tamam diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A0 ve A1, şöyle cetveli biraz da öne alalım. Silindir ileri çıktığında A1 algılayacak. Geride de A0 algılayacağını görüyorsunuz. Cetvelin ayarı şu şekilde oluyor. Mesela ben A1'e 50 mm dedim.
50 mm dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A1 cetvelin ortasına geldi. Yani silindir geride algılama yapacak A0 ile, A1 ile de 50 mm'lik stroke'ta algılama yapacağını simülasyon programına göstermiş oluyorum. Bu ayarı yapmak zorundasınız. Tekrar şurayı 100 yapıyorum arkadaşlar. Evet. Gerçekleştirdim. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye tabii birçok şey kaldı ama öncelikli olarak 5/2'yi konfigüre edeceğiz. Son kumanda elemanım. Son kumanda elemanın iki tarafı da havayla uyartılı olacak. OK dedim ve bunu ayarlamış oldum. Ve 5/2 yön kontrol valfinin 1 numaralı ucuna bir havaydı hatırlıyorsanız. Ne yaptım arkadaşlar? 1 numaralı ucuna kompresörü bağlamış oldum. 5'e susturucuyu bağlıyorum. 3'e susturucuyu bağlıyorum. Ve artık valfim sağdan ve soldan hava uyartılı, hafızalı 5/2 yön kontrol valfi olmuş oldu. Şimdi ben bu yön kontrol valfini nasıl hareket ettireceğim? Ama onu yapmadan önce kullanacağım switchlerin burada özelliklerini göstermem gerekiyor. Benim A1 ve A0 sensörlerim pnömatik sensörler olacak. Örnek veriyorum. Şöyle 3/2 sensör kullanacağım. Hemen şöyle üste yerleştirdim. Şunu da şöyle sağ tarafa yerleştirdim arkadaşlar. Çift tıkladım. Bunu makaralı anahtar haline getiriyorum. Ve yay geri dönüşlü yapıyorum. OK'ye basıyorum. Makaralın üzerine A1 yazdım. Ve artık benim, bakın gördüğünüz gibi kutucuk içerisine aldı. A1 yani 100 mm'lik mesafedeki A1 sensörüm artık 3/2 ile birleşmiş oldu. Tekrar çift tıkladım sağdaki sensöre. Buna da makaralı anahtar dedim. Yay geri dönüş dedim. OK dedim ve bakın makaranın üzerine geldiğimde A0 yazdığımda gördüğünüz gibi temas figürü çıktı. Yani diyor ki silindir A0'a şu anda dokunuyor diyor. Gördüğünüz gibi. Bunu görmeniz önemli. Eğer ben burada cetvel üzerinde A0 değil de B0 yazsaydım, aşağıda A0 kullansaydım gördüğünüz gibi herhangi bir temas işareti çıkmayacaktı. Dolayısıyla buradaki kullanmış olduğunuz sembollerin aşağıdaki kullanılan sembollerle aynı olması gerekiyor. Buna da tekrar eski haline getiriyorum. A0 dedim, A1 dedim, OK dedim ve gördüğünüz gibi eski halini almış oldum. Şimdi geriye sadece start elemanım kaldı. Yine 3/2'lik bir start elemanı alıyorum. Çift tıklıyorum. Sen butonsun diyorum.
OK dedim. Gördüğünüz gibi artık buton elemanımı oluşturmuş oldum. Şöyle tam A0'ın altına alıyorum. Şunu arkadaşlar. Bir numaralının altına alıyorum. Buradaki amaç şu. Aslında bir başlangıç şartı var sistemde. Sistem şu şekilde çalışsın isteniyor arkadaşlar. Butona basıldığın zaman eğer A0'da algılama yapıyorsa, yani iki tane şart var burada. Butona basıldı ve A0 algılama yaparsa silindirim ileri çıksın. İleri çıktı. A1'e dokunduğu anda tekrar kendiliğinden geri gelecek arkadaşlar. Yapılacak işlem oldukça basit. Başlangıç şartı şu. Butona basılacak. A0'a temas etmek zorunda. Yani piston geride olduğu bilgisini algılamak zorunda. Dolayısıyla ben buton elemanımın hemen altına haliyle kompresörü koyacağım. 3'e susturucuyu takıyorum. Butona bastım. Hava çıktı. Hava çıkar çıkmaz nereye gidecek? Önce bir A0'a bakacak. Eğer A0 algılıysa gördüğünüz gibi burada ok işaretinden hava çıkacak. Nereye gidecek? 5/2'nin impulse ucuna gidecek arkadaşlar. Şimdi ben başlangıç şartımı oluşturmuş oldum. Geriye gelme şartı da şu şekilde. Yine A1'in altına kompresörü yerleştiriyorum arkadaşlar. Bağlantısını gerçekleştirdim. 3'e de ne yaptım? Susturucuyu taktım. Artık A1 pnömatik sensörüm oluşmuş oldu. A1'e dokunduğu anda 2 numaralı uçtan hava çıkıp ne yapacak arkadaşlar? İmpuls ucuna gelip bu sefer 5/2'yi tekrar yer değiştirecek ve pistonum geri gelmiş olacak. Şimdi bunu simüle edelim. Yukarıda simülasyon tuşuna bastım. Bakın uyarı verdi. Bağlantı hatası var dedi. Eksik bağlantı var dedi. Ne yaptım arkadaşlar? 3'e susturucuyu bağlamadım. Orada boşta bir bağlantı var. Program beni uyarıyor. Hemen oraya bir susturucu taktım arkadaşlar. Ve simülasyona geçtim. Hemen çalışmasını izleyelim. Butona bastım. Bakın piston ileri çıktı, geri geldi. Butona basıyorum. Piston ileri çıkıyor, geri geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simülasyon bu şekilde basit şekilde çalışıyor. Başlangıç şartım ne? A0 algılayacak kesinlikle ve butona basılacak. İki şart aynı anda gerçekleştiği zaman piston ileri çıkıp A1'e dokunacak. A1 algıladığı anda, switch algıladığı anda piston geri gelecek arkadaşlar. Bu basit işlemin, pnömatik işlemin simülasyonu bu şekilde. Hadi şimdi bunu deney setinde deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi simülasyon programında yapmış olduğumuz devreyi set üzerinde uygulayacağız. Nelerimiz vardı? Bir çift etkili pistonumuz vardı. Bu çift etkili pistonu şöyle set üzerine takmadan önce şunları şöyle bir gevşetelim arkadaşlar ki sete rahat takabilelim.
Pistonumuzu taktık arkadaşlar. Sıkıca deney setimizin kızağına, sigma profiline bağladık. Şimdi sınır anahtarlarını bağlayacağız. Çünkü geri ve ileri konumda ne yapacaktık arkadaşlar? Algılama yapacaktık. Şöyle geri stroke'da algılama yapacağı için switch'imi şöyle pistonun topuzuna dokunacak şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Şurada bağlasam yeterlidir benim için. İleri stroke'da bir switch daha dokunacaktı. A1 switch'i dokunacaktı. Şöyle geldim arkadaşlar. Şu noktaya, topuzun karşılayacağı noktaya switch'imi şöyle bağlamış oldum. Gördüğünüz gibi geri stroke'da ve ileri stroke'da pistonumun algılamasını gerçekleştirecek switch'lerim A0 ve A1 olacak. Şartlandırıcıdan dağıtıcıya gittim arkadaşlar. Şu anda benim dağıtıcımda hava var. Ama ondan önce ne yapacağım? Ondan önce şöyle kompresörü açacağım ki şartlandırıcıdan dağıtıcıya hava gelsin arkadaşlar. Start elemanım vardı. Start butonum vardı. Neydi arkadaşlar start butonum? 3/2 yay geri dönüşlü bir anahtardı. Hemen bunu şöyle taktım arkadaşlar. 3/2 butonumu bağlamış oldum. Şimdi arkadaşlar artık son kumanda elemanı olan ve silindirimi çalıştıracak olan 5/2 çift hava uyartılı yön kontrol valfini de şöyle yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Artık devremin hatlarını bağlamış olacağım birazdan. Elemanlarımı yerleştirdim. Şimdi öncelikli olarak hava dağıtım bloğuna gelmiştim şartlandırıcıdan. Şurada havalar vardı. Geldim 5/2'nin basınç girişine girdim arkadaşlar. Daha sonra yine hava dağıtım bloğundan 3/2'nin 1 numaralı ucuna, hava ucuna bağlantı yaptım. Şu anda buraya hava gelmiş oldu. 2 numaralı çıkış ucundan nereye gidiyorum? A0'ın 1 numaralı ucuna gidiyorum. Zaten simülasyonda devreden takip edebilirsiniz arkadaşlar. A0'ın 2 numaralı ucundan da geldim. Valfin 14 numaralı ucuna giriş yapmış oldum. Yani 14 numaralı uç tetikleme ucu arkadaşlar. Şimdi diğer hat kaldı. Dağıtım bloğundan A1'in 1 numaralı basınç ucuna bağlantımı gerçekleştirdim. Adım adım gidelim. 2 numaralı uçtan da çıkış ucundan da nereye gideceğim? 12 numaralı uca gideceğim. Yani impuls valfin diğer ucuna bağlantımı gerçekleştirdim. Silindir bağlantıları kaldı. 2 numaralı ucu valfin ona en yakın silindir ucuna bağladım. Ki bu bazı durumlarda çapraz da bağlanabilir arkadaşlar. 4 numaralı ucu da Ne yaptım? Silindirimin 4 numaraya en yakın ucuna bağlamış oldum. Uygulamayı yapmadan önce rekorlara sağlam takılıp takılmadığını kontrol etmeniz gerekir arkadaşlar güvenlik için. Şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Artık devremizi çalıştırmaya başlayabiliriz. Şartlandırıcının bağlantısını açtım. Bakın pistona bastım. Piston ileri gitti ve geri geldi. Şu anda arkadaşlar A1 algılamasını yapıyor ve geri geliyor. Yani pistonu ileri geri getiren A1 sensörü oluyor arkadaşlar dokunduğu için. Eğer ben pistona sürekli basarsam ne olacak? Piston bir sürekli çevrime girecek gördüğünüz gibi. Buna ben pnömatik sistemlerde sürekli çevrim diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mekanik sınır anahtarlarıyla bir pistonu sürekli çevrimde butonla çalıştırdık. Normalde ben algılama mantığını size gösterebilmek için 3/2 mekanik switchler kullandım ama artık otomasyon sistemlerinde mekanik sınır anahtarlarının çok fazla yeri olmadığını, artık dijital sensörlerin kullanıldığını söyleyebilirim. Dijital sensörlerle alakalı da eğitim videolarımız hazırlanıyor arkadaşlar. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı eğitimlerini takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.